Şimdi geçen Şilili ve Türk asıllı, yani Türk herhalde, Bosna'da yaşayan bir arkadaşımızla tanıştım. Nisa ile Pablo. Onların bir hosteli varmış. Orayı bulmaya çalışıyorum. Duş alacağım, eşyalarımı yıkayacağım. Ama bulamadım ya. Şodriça Sokak 5 numara. Aramaya devam. Bakalım. Şimdi hostelden çıktım. Duşumu aldım. Kendime geldim. Kıyafetlerimi yıkadım. Dün Nedim bana bir park göstermişti. İspanyol Parkı. Burada bileklik satışının çok olabileceğini söylemişti. Güzel bir park. Orada şimdi bileklik satmaya çalışacağım. Hani gelirseniz kesinlikle buraya uğrayın. Güzel bir yer. Yaklaşık 3,5-4 saattir bileklik satmaya çalışıyorum. Bugünlük bu kadar. Şimdi Nisa ile Pablo'nun yanına geçeceğim. Kaç para kazandığımı da göstermek istiyorum. Sıfır. Yani iyi olduğu gibi kötü günlerimiz oluyor tabii. Bunları da göstermek istiyorum. Hani her zaman iyi satış olacak diye bir şey yok. Bazen de bugünkü gibi sıfır çekebiliyoruz. Bu da hayat yani sonuçta. Her zaman iyi satış olmayacak. Yani bugün ölü bir gündü. Bugünlük bu kadar. Hadi yarın görüşürüz. Şimdi konsolosluğa gidiyorum. Yakında bir konsolosluk varmış. Çünkü benim oturum iznim... Aha, tırsım. Oturum iznim geçti benim. Bir sorayım ne yapmam gerekiyor. Bilgi almaya gidiyorum yani şu anda.
Konsolosluk zaten direkt şu köprünün diğer tarafında. Yani cidden yakın. Az önce konsolosluktan çıktım. Yaptıkları açıklamayı iletmek istiyorum. Şimdi bir Türk vatandaşı olarak 180 günde 90 gün bir fiil kalabilirsiniz. Diğer türlü ülkeden çıkıp tekrardan girebilirsiniz. Yani oturum hakkınız 3 ay, 90 gün. Ki bendeki durum bu olmadığı için, hani ben 90 günü aştığım için ne yapabileceğimi sordum. İşte anormal bir durum olduğu için, çünkü hani olağan dışı bir durum şu koronavirüsü vakaları falan olayları. O yüzden çok büyük sıkıntı yaşayacağını düşünmediklerini söylediler. Hani hava yoluyla gittiğin zaman bir sıkıntı yaşamazsın dediler, o kesin. Ama karayoluyla gitmek istediğin zaman bilemediklerini söylediler. Ya da hangi ülkeye gitmek istediğine de bağlı dediler. Ben dedim hani Sırbistan düşünüyorum bundan sonra. Dediler en iyisi Sırbistan Büyükelçiliğine bir danış, konuş, bilgi al. Onu yapacağım şu anda çünkü ama sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorlar. Çünkü dediğim gibi olağan dışı bir durum. Ben de sordum. Çünkü sonuçta hani şurada oturum hakkımı geçirdiğim için biraz da tedirginim aslında. Çünkü kurallar varsa kurallara uymam lazım. Uyamadım. Elimde olmayan sebeplerden ötürü. Öyle yani.
Bugün hayatımda ilk defa yoga yaptım. Bayağı da bir keyif aldım yogadan. Açıklama yapmadan önce bu tişört için bir teşekkür etmem gerekiyor. Arkadaşım Nazlı, çok çok teşekkür ediyorum. Hayatımda aldığım en güzel hediyelerden biri. Yola çıkmadan önce bana hediye etmişti. Gördüğünüz gibi Walkman. İşte yarın hakkında bir bilgi vermek istiyorum. Yarın araba kiralayacağız. Pablo, Nisa, bir de Alina. Belki başkaları da eklenir, bilmiyorum. Araba kiralayıp bu çevre yerleri gezmeyi düşünüyoruz. Şimdilik böyle yani. Yogadan sonra da bileklik sattım. Satışlar güzeldi. Buranın insanını sevdim. Ülke güzel yani. Haydi görüşürüz. <laughs> You can say hello. Bye bye. <laughs> Ciao ciao. Hadi görüşürüz. Günlerden cumartesi saat 8.30-9'a geliyor. Hazırlandık, çıkacağız şimdi. Bir şey belirtmek istiyorum. Mostar'a geldiğinizde yapmanız gereken iki şeyden biri. Birincisi bu hostelde kalmanız. Adı Urban Monk. Adresini vereceğim, tarif edeceğim zaten. Bir de bu tarihi köprüyü görmenizi tavsiye ederim. Ama kesinlikle burada kalmanızı şiddetle tavsiye ederim. Sahipleri Nisa ile Pablo. Pablo.
Hey there, what's up? <laughs> We're going for a road trip today.
Yani kesinlikle kalın.
You. <laughs>
Neyse biz hazırlanalım, çıkalım. Hadi görüşürüz. Gideceğimiz canavar bu. <laughs> Nice.
Mostar'a gidebilecek miyim onu da bilmiyorum. Şimdi çok muazzam bir yere geldik. Efsane güzel şelale falan var. Şimdi ben şortumu giyeyim. Bir yüzmeye gideyim. Hadi görüşürüz. My short.
You lose them.
Bobby, gel.
Poopy, don't cry. You know how to come.
Bobby atla. Dur dur Bobby.
Nice spot you found.
Y yo te amaré, te amaré por siempre. Nena, no te peines en la cama, que los viajantes se van a casar.
Y ay, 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 yeah,
yeah. It's like what the flag. Can you say something? They love you so much.
Evet, şimdi küçük şelale yolundayım. Burada küçük bir tane şelale varmış. Gel Bobby. Bobby'yi de aldım. Şelaleye doğru gidiyorum. Tabelası da şurada. Bu da Bobby. Gel Bobby. Haydi gidelim. Yani ıssız ormanlarda yalnız gezmeyeceksin. Bobby gibi bir koruyucun varsa sıkıntı yok. Bobby gel. Gel oğlum. Gel küçük şelaleye gidelim. Hadi gel gidelim. Kuşları bir dinleyin ya. Çok huzurlu bir yer. Oo.